Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Kabam'ın arkadaşlar yapacağı büyük değişikliklere bakacağız arkadaşlar. Kabam'da çok büyük bir değişiklik olur ve çok hızlı bir sürede olacak. Yani 1 Temmuz'a kadar takriben 2 hafta içerisinde oyunun çok büyük bir kısmı komple değişecek. Ne değişecek? Ona başlayacağız ama önce şunu söyleyeyim. Yani bu değişikliği takip eden kişi adını yazmış. O da şu. Kabam geliştiren, yani bu oyunun, Mucoc oyununun geliştirilmesinin baş tasarımcısı kendi imzasını atmış. Bu çok ciddi bir şey. Özellikle ticareti mesela iyi bilen adamlar bilecektir. Bir firmanın direkt böyle müdürü, sahibi falan ya da işte başlarındaki adam kendi imzasını oraya atıyorsa o iş olacaktır. Olur yani, her türlü olur. Onu baştan söyleyeyim. Kabam'da ne kadar da giydirsek de öyle dandik dündik bir firmada değil arkadaşlar. Büyük bir firma diyorum. Bakalım ne değişiklikler geliyor. Hızlı bir şekilde girelim. Demiş ki bölüm 1. Önce sorular demiş ki tamamen bizim görev içeriğimiz olan Muco çek. Yani diyor ki bizim diyor bazı görevlerimiz var diyor. Bu görevlerimizle ilgili bazı şeyler var diyor. Mesela ne diyor? Yeni bir vizyon istiyoruz. Şimdi yazılan hepsini okumayacağım. İstiyorsanız siz okursunuz arkadaşlar. Diyor ki yeni bir vizyonumuz. Diyor ki Muco'daki temel hikaye içeriğinin yeni yönünü keşfedin. Artık hikayeler bile daha keyifli hale gelecekmiş. İnşallah gelir. İnşallah gelir. Daha güzel olur. Eylem 6 yani 6. sahne bir arkadaşlar diyor ki gelen tüm değişiklikler güle güle saldırı değerleri, merhaba taze şampiyon savaşı. Yani buradaki saldırı değerleri ve bazı saçmalıklar kalkacakmış arkadaşlar. Onun yerine daha güzel şampiyon savaşları. Benim buradan anladığım, tabii şu anda biraz da muallakta bırakmış. Daha böyle beceriye dayanıklı, yeteneğe dayanıklı dövüşlerin olacağına dair arkadaşlar. Kitap 2 bölüm 1 yani 7. sahne arkadaşlar. Demiş ki son hareketin yeni yönü, meydan okuması ve oynanışı hakkında bilgi edinin. Yani 23 Haziran'da bunların cevapları gelecek arkadaşlar. Bu soruların cevapları 23 Haziran'da bize geliyor. Yani 7. sahneyle ilgili artık her şey bize gelecek, bize sunulacak arkadaşlar. 7. sahne bize gelmeyecek. Yani biz başlamayacağız. Ama 7. sahnenin nasıl bir şey olduğunu göreceğiz. Onunla ilgili tanıtım videoları veya bilgiler de bize geçilecek arkadaşlar. Varyant 5, herkesin çok fazla beklediği varyant 5 arkadaşlar. 23 Haziran'da yani takriben bir hafta sonra varyant 5'in ne zaman geleceği, nasıl olacağına dair bilgiler bize gelecek arkadaşlar. Ve yeni şövalye zorluğu, aradan bunu konuşmuştuk. Kabam daha öncesinden duyurmuştu. Yeni şövalye zorluğu da arkadaşlar bununla ilgili de net bilgiyi yine 23 Haziran'da hangi güne geliyormuş la o gün? Salı gününün salı akşamında alacağız arkadaşlar. Ödüller artıyor. Bununla ilgili de Cehennem Labirenti ve başka bölümler için de bonus ödüller varmış. Bunların Cehennem Labirenti ile ilgili bir video yapmıştım. Onu izlemediyseniz ayıp olmuş abi. İzleyin. <laughs> İzleyin günler o kadar video. <laughs> Neyse. Hem Cehennem Labirenti için hem de arkadaşlar başka bölümler için ödül güncellemesi geliyor. Film müziği demiş. Artık yeni bir müziğimiz var. Artık kopuyoruz abi. <laughs> Hadi bakalım.
Şampiyon koşuları ve daha fazlası. Biliyorsunuz şampiyon koşusu falan vardı. Bunlar çok güzeldi. Böyle 3-4 ayda bir geliyor. Bunu da sıklaştıracaklar ve yeni bir macera da geliyor. Bunun da haberini vermişler. Bu soruların cevaplarını ayın 23'ünde öğreneceğiz. Devam ediyoruz. 25'inde yeni bilgiler geliyor. Yani Perşembe akşamı ne varmış ona bir bakalım. Bu da arkadaşlar daha çok böyle ittifaklarla ilgili, ittifak savaşı ve ittifak faaliyetleriyle ilgili. Bir kere şunu söyleyeyim. İttifak savaşı haritası maritası her şey tekrardan değişiyor. Harita değişiyor, karalar değişiyor. Şunlar bunlar abi. Bildiğiniz her şey değişiyor arkadaşlar. İttifak savaşı komple değişiyor. Haberiniz olsun. Yani 19. savaş sezonu komple değişmiş olacak, bu bir. Ondan sonra neymiş? Savaş yenilemesi, onu söyledik. Ödüller falan değişiyor. Ödüller çok yükselecekmiş. Savaşın geleceğiyle ilgili baktığımızda İttifak Savaşı'nın geleceği ve getirebileceği oyun içi yepyeni bir vizyon. Yani oyuna olan etkisi, ağırlığı arttırılacak. Bununla ilgili net bilgiler bize gelecek. Görev yeniden dengesi varmış. Stresi azaltmak için biliyorsunuz özellikle bu akış karosu oyuna geldiğinden beri ittifak savaşları herkese ızdırap oldu. Kimse keyif almamaya başladı. Büyük ihtimalle akış karosunu kaldıracaklar. Onu da baştan söyleyeyim. Stresi azaltmak için demişler zamanlayıcıları, enerjiyi ve düğüm tasarımını seçeneklerini değerlendirme. Yani ittifak savaşları nasıl her saat başı enerji geliyordu? Hani ucu ucuna yetişir muhabbeti vardı. Aynı zamanda bu ittifak macerasında geçerli. Enerjilerin geliş süresi düşecek arkadaşlar. Maceraların geleceği, yani ittifak macerası. Bizim tabirimizde bugünkü D6, D7 dediğimiz yer. İttifak görevinin geleceği, destansı yeni özellikler, oynanış ve rekabet arkadaşlar geliyor. Yani yeni özellikler ne olabilir? İşte yeni karolar, yeni hero'lar, yeni zorluk seviyesi D8 gelecek arkadaşlar. Zaten geleceğini biz tahmin etmiştik. Bir kehanet videomuz vardı. Detayını için yazın at YouTube'a. Magi TV kehanet diye görün arkadaşlar <laughs> diyebilirim. Onunla ilgili değişiklikler de geliyor. Ve sistem iyileştirmeleri de hani yardıma basıyoruz ya, 4-4 yardım basıyordu ya, tek basışta bütün herkese yardım edilecek arkadaşlar. O özellik de geliyor. Nasıl? Çok bomba değil mi? Bence çok güzel abi. <laughs> Devam edelim. Şampiyonlarla ilgili arkadaşlar en çok yüzyıllardır konuşan ama Kabam'ın bir türlü kulak asmadığı oyuncuları çeneden çıkartan Manyeto'ya buff geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Manyeto'ya buff geliyormuş. Okuyalım bakalım ne demiş. Gelecek vizyonu, şampiyon tasarımımız ve gelecek için dengeleme ahlakımız hakkında daha fazla bilgi edineceksiniz demişler. 29 Haziran Pazartesi gününde. Buff için yol haritası düzenlemişler. Ayda en az 2 karaktere buff getireceklermiş arkadaşlar. Tabi bu hangi karaktere buff gelecek, ne zaman onları da açıklayacaklarmış. Güzel. Manyeto'ya mutlaka buff geliyor ve Manyeto için çok güzel bir şey demişler. Demişler ki abi Mujoş da Manyeto sonunda ismine layık olacak. Yani bu zamana kadar yapmadınız terbiyesizlik. Neyse. 5 yıldız sürümü her zaman 5 yıldız eksik olan şampiyonları merak ettiler, geliyorlar. Eksik olan 5 yıldızlar da artık geliyormuş. Ne olduğunu 29 Haziran'da göreceğiz.
Şampiyonlar içinde yarışmaya giren gelecekteki şampiyonlar hakkında, yani gelecekte hangi hero'lar gelecek artık böyle hurafeye gerek yok diyor. Biz hepsini açıklayacağız diyorlar. Kristaller güncelleniyor. Artık lütfen güncellensin. 20 kaçında? 29 Haziran'da. Daha fazla kontrol ve yepyeni kristaller geliyor. Lütfen artık gelsin. Yani daha fazla kontrolden kastı şu olacaktır arkadaşlar. Nexus kristalleri artacaktır. Ve biliyorsunuz yani Cehennem Labirenti ile ilgili gelen Nexus'ta 10 tane seçiyorsun ve sınıf seçiyorsun. Bu tarz şeyler artacaktır. Artık oyuncuların kafası biraz daha rahat olacak belli. İmza taşlarının sayısı artacak. Ulaşımı daha kolay olacak. Yine bununla ilgili açıklama 29 Haziran Pazartesi günü gelecek. Ve düello hedefleri, artık düellolarla ilgili arkadaşlar bir şeyler gelecektir. Bir şampiyonun savaşın bu dövüşleri tekrarlayın demiş. Düellolarla ilgili artık bir şeyler gelecekmiş. Güzel. Son parta geliyorum. 1 Temmuz arkadaşlar. 1 Temmuz. 2 hafta içerisinde adamlar muazzam bir değişiklik gibi. Çarşamba günü, 2 hafta sonra bugün akşam 8'de şu geliyor. Yarışmayı daha pürüzsüz hale gelecek bir dizi güncelleme yapacaklarmış. Mesela daha iyi yapay zeka. Hani aptal aptal duruyor ya böyle Doombotlar falan duruyor veya işte arenaya başlıyorsun böyle adamlar ilk başlarda duruyorlar ya, onları düzeltecekler, bu bir. Daha az ekran. Mesela ittifak savaşında savaş yapıyorsun 30 saniye, 5 saniye, 10-15 saniye. Düzeltiyorum, ittifak macerasında veya ittifak savaşında veya arenada geçiş süreleri uzuyor ya, onları kısaltacaklarmış. Aferin lan, adam oluyorlar ha. Daha ilgi çekici bir öğütme geliyormuş. İstilalarda arkadaşlar gameplay, buff ve ödüllere yenilikler geliyormuş. Artık istilaların ödülleri de artacakmış. Artsın tabii abi. Sosyal ilerleme, yepyeni bir sosyal ilerleme sistemi geliyormuş. Yeni oyun, bazı yeni dövüş oyun mekaniği gelecekmiş arkadaşlar. Yeni modlar geliyormuş. Bazı erken mod tasarımlarımıza göz atın. Allah Allah, acaba nasıl mod olacak? Ve içerik taahhütü. Aa, bak işte burada aslında başta dedim ya. Bu işin baş tasarımcısı kendisi bir taahhüt veriyor. Diyor ki devam etmek veya daha fazlasını sunmak için sizinle olan sözleşmemiz. Bu aralar biliyorsunuz arkadaşlar çok ön plana çıktı. Oyun bitecek mi, kapanacak mı, gitmeyecek mi diye taahhüt verecekler. Yani oyun kapanmayacağını dair taahhüt verecekler. Bana o taahhütü verdikten sonra ben zaten çatı çatı para yatırırım abi oyuna. Onu baştan söyleyeyim. Bu Mucos tarihinin en büyük gösterimi olacak arkadaşlar diye yapmışlar ve baş tasarımcı kendi adını vermiş. Şimdi toparlıyorum. Birinci bölüme baktığımda arkadaşlar 23 Haziran'da işte ödüller biraz artacak, o gelecek ve 7. sahneyle ilgili bazı şeyler bilgimiz olacak. 7. sahne, varyant 5 gibi arkadaşlar yeni gelecek maceralar hakkında bilgimiz olacak. Tabi bunun içerisinde bak yani dediğim gibi 7. sahne var, varyant 5 var, şövalye zorluk seviyesi var, ödüllerin artması var ve patron akını maceraları var. Bu çok güzel. Devam ediyorum. İkinci de bize demiş ki ittifaklarla ilgili ittifak savaşları komple değişiyor. Haritalar değişiyor, karolar değişiyor, ödüller komple değişiyor. Aynı zamanda yardım isteme butonu değişiyor. Tek tuşla hepsine yardım edecek isteyeceksiniz falan. D8 geliyor arkadaşlar. D8 macerası da geliyor. Allah bereket versin. Bu da bunlarla ilgili. Üçüncü bir kısım şampiyonlarla ilgili artık bufflar geliyor. Gelecekte hangi şampiyonlar gelecek onları göreceğiz.
Manyota'ya buff gelecekmiş. Veya şampiyonların işte imza taşları daha kolay ulaşılacak. Cevher uyandırma daha kolay ulaşılacak. Ve kristallerin içeriğindeki oran arttırılacak. Aynı zamanda arkadaşlar yeni kristaller de oyuna eklenecekmiş. Ve son bölümde de arkadaşlar baktığımızda arenalar geliştirilecek, daha güzel olacak. Abidik gubidik efektler kalkacak, daha hızlı geçişler sağlanacak arkadaşlar. Yeni oyun modları, yeni dövüş tarzları gelecek. Ve arkadaşlar en önemlisi oyunun kapanmayacağına dair taahhüt verecekler. Bu taahhüt şu demek, ticari anlamda söyleyeyim. Biz bu oyunu kapatırsak size çok yüklü miktara tazminat ödeyeceğiz. Buna söz veriyoruz diye bir taahhüt gelecek arkadaşlar. Oyuncular inanın bana yani değişiyor. Oyuna bağlanma sayısı artacak ve muazzam bir artış olacak. Tabii ki yatırılan para da muhteşem şekilde artacak ve bunu 4 Temmuz öncesi yapıyorlar ki 4 Temmuz'da herkes servet yatırsın diye göreceksiniz abi. Ödüller müthiş artacak ve 4 Temmuz hazırlık yapan arkadaşlar çok büyük kazanacaklar arkadaşlar. Çok büyük sözler söylemişler. Eğer yaparlarsa oyun hakikaten muazzam hale gelir. İnşallah da yapılır. Sizler düşüncenizi arkadaşlar buyurun videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.